Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize saygı selamlar. Ee, destek her zaman için iyidir. Videolarımızı beğeniyorsunuz, beğenip yorum yapmayı es geçmeyelim. Ee, videolarımız daha fazla ön plana çıkmış olsun. Daha fazla e, izleyiciye ve Corsa sahibi arkadaşımıza ulaşsın. Ee, bugün Sakarya'dan bir arkadaşımız geldi. Onun arabasıyla ilgili bazı sıkıntılar vardı. Onları giderdik. Ee, bunları giderirken de zaten devamında hız sabitleme de istedi. Ee, o ara göstergesini falan zaten sökmüştüm. Söktü, sökerken fark ettim ki direksiyonun altındaki plastik kısım da oynuyor. Ee, bunu da sıkalım dedik. Normal şartlarda e, kırklık beş uçlu tork e, şeyle, alyanla sıkılıyor. Lokmayla pardon. Ama kimisinde kırklık o tork ucu takacağımız yer varken, vida başı varken kimisinde de maalesef yok. Bu arkadaşımızın aracında da yoktu. Orada vida başlığı yoktu. Matkapla, beşlik matkap ucuyla orasını yiyip yan keski tutacak şekilde bir yer açıp yan keskiyle sıktım. İlk, ilk yan keskinin ağzı biraz genişti. O yüzden yan keski orada bir ağız açmadı, tutmadı. Devamında başka bir yan keskiyle sıktım. İşte ama e, sıktıktan sonra artık oynama kesilmişti ama arkadaşımız o sonundaki e, kısmı çekmeyi unutmuş. Yani oynamadığı kısmı, gösterdiğim kısmı çekmeyi unutmuş. Ben de sadece ön tarafın, yani önden bilgi amaçlı, e, yani yaptığımız işlemin sağlıklı bir şekilde sonuca ulaştığını anlatabilmek için videonun başına böyle bir şey çekmek istedim. E, devamında da işte bir iki üç dakikalık bir şey var arabada çektiğimiz. Onu ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Şimdi arkadaşımızın direksiyonu buradan oynuyor. Gördüğünüz üzere. Ee, şimdi bunda bakın vida yeri yok. Tam delerken şey yaptım. Ne yapıyoruz? Bunun şurasını, şurada gördüğümüz yeri şarjıyla veya matkapla bir delik açıyoruz buraya. Yani yan keski çalışacak kadar veyahut da tutacağımız parçanın şey neyse, neyle sıkacaksak biz şimdi yan keskiyle sıkacağız bunu. Ondan sonra bazen işte gruplarda soranlar oluyor. O arkadaşlarımız için de böyle bir video çekip paylaşmış olacağız. Aynen tutacak. Biraz daha almam lazım.
Şimdi buradaki metal çapaklarını aldanmıyoruz. Çünkü sonuçta biz bunu altını da sökeceğiz. Büyük bir ihtimal hız sabitleme de yapacağız arabaya. Söktüğümüz zaman metal olan şeyleri, to-, metal tozlarını temizlemiş olacağız. Şimdi yan keskiyle şunu şuradan tutup şu şekilde tutup <clears throat> sıkmaya çalışıyoruz. Sıkıldığı zaman da zaten bu olmuş olacak. Yan keskiyle sıkamıyorum. Sıkabilsem. Bir tane başka bakayım. Bu yan keski ağız açmıyor oraya. Mübarek sıkılmadı be. Normalde sıkılması lazım ama. Evet, şimdi döndü.
Peki düz olduğundan emin miyiz abi şey?
Bakacağım ben ona şimdi. Yani sonuçta sıkabiliyorsam gevşeltebileceğim.